Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bilgisayarınızdaki eğer depolama alanınız çok doluysa onu nasıl boşaltabileceğinizi göstereceğim. Çünkü bilgisayar içinde çok fazla çöp dosyalar oluyor. Ve biz bunları temizlemediğimiz için bilgisayar çok dolu oluyor. İlk önce başlamadan önce geri dönüşüm kutunuz doluysa onu bir boşaltın. Çünkü sildiğiniz şeyleri geri dönüşüm kutusundan silmezseniz silmiş olmuyorsunuz. Yani hala diskte yer kaplamaya devam eder. Onu yaptıysanız klavyede Windows artı R tuşuna basacaksınız. Böyle çalıştır diye bir yer açılacak. Burada Recent yazacaksınız arama yerine. Tamam diyeceksiniz. Eğer Windows R ve R tuşunu açamıyorsanız arama tuşuna girip buradan çalıştır yazıp da açabilirsiniz bunu. Buradan girdik, Recent yazdık. Bu dosyaya girdik. Bakın bu dosyanın içinde full gereksiz dosyalar var. Bunlar hep kullanmadığınız dosyalar. Bunların hiçbiri gerekli değil. O yüzden buraya girdikten sonra bir tanesinin üstüne tıklayın. Kontrol A, yani C T R L A yapın. Delete deyin. Ve silindi ya da sağ tıklayıp da temizle diyebilirdiniz, sil de diyebilirdiniz. Şimdi bunu kapatıyoruz. Tekrar Windows artı R'ye basıp çalıştır açıyoruz. Bu sefer Prefetch yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi burada da çok gereksiz dosyalar var. Ee, bilgisayarda açtığınız dosyaların falan bazı şeyleri hiçbirisi bir işe yaramıyor. Yine bir tanesinin üstüne tıklayıp Kontrol A yapıyorsunuz. C T R L A. Sağ tıklayıp sil diyebilirsiniz ya da klavyeden delete'ye basabilirsiniz. Siliyoruz bunları. Eğer böyle bir hata verirse bunu tüm geçerli öğeler için yap de atla de.
Çünkü o gerekli olabilir eğer sildirmiyorsa. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Bu sildiğiniz dosyalar bilgisayara hiçbir zararı olmaz. Tekrar Windows ve R tuşuna bastık. Bu sefer buraya temp yazıyoruz. Tamam dedik. Burada gördüğünüz gibi bazı dosyalar var. Sizde belki daha fazladır. Bunların hepsini tekrar C T R L A, Kontrol A yaparak C T R L A siliyoruz. Daha sonra bunu da kapatalım. Tekrar Windows ve R tuşuna bastık. Çalıştır açıldı. Bu sefer aynısını yüzde temp yüzde olarak çalıştırıyoruz, açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü gereksiz dosya var. Bunu da bir tanesine tıklayıp C T R L A deyin. Delete deyin. Silsin bunu. Bayağı da bir dosya varmış. Ben bunu temizlememiştim. Eğer böyle bir hata gelirse dediğim gibi bunu tüm geçerli öğeler için yap deyin, atla deyin. Bunlar gerekli dosyalardır muhtemelen. O yüzden Windows size sildirmez. Daha sonra bunu da kapatıyoruz. Tekrar, tekrar değil. Şimdi çalıştır yeriyle işimiz bitti. Bakın bunların hepsi geri dönüşüme geldi. Eğer bunları geri dönüşümden de silmezseniz yer açılmaz. Yine bunlar burada yer kaplıyor çünkü. Tekrar bir tanesinin üstüne basın. Kontrol A deyin. Delete deyin. Hepsini silin. Evet, bu geri dönüşüm kutusunu sildik. Şimdi Windows R ile yani çalıştırla bir işimiz kalmadı. Şimdi dosya gezginini açıyoruz. Bu bilgisayara geliyoruz. Burada yerel diskiniz olacak. Buna sağ tıklayın. Özellikler diyeceksiniz. Böyle bir yer açılacak. Daha sonra burada diski temizle yazıyor. Diski temizleye tıklayacaksınız. Burası açıldı. Buradaki kutuları tikli değilse hepsini tikleyeceksiniz. Bütün hepsini tikleyin. Sonra tamam deyin. Bu dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz diyor. E, dosyaları sil deyin. Sonra bu dosyaları silecek.
Evet, şimdi bu dosyaları sildi. Daha sonra tekrar diski temizliğe girin. Bu sefer sistem dosyalarını temizle var. Sistem dosyalarını şöyle alayım. Sistem dosyalarını temizleye basacaksınız. İzin isterse evet deyin. Şu an ne kadar yer olduğunu hesaplıyor. Evet, açıldı. Bakın bende şu an altı yüz otuz üç megabayt açılabilecek yer var. Buradaki kutucukların hepsini tikliyorsunuz. Eğer tikli değilse bütün kutucukların hepsini tikleyin. Sonra tamam deyin. Dosyaları sil deyin. Daha sonra bunun silmesini bekleyeceğiz. Bu sanırım biraz uzun sürecek gibi. Ben bunu silindikten sonra geri açarım. Evet, bu diski sistem dosyalarını da temizledi. Daha sonra buradan tamam deyin. Yer açılacaktır. Bu şekilde. E, bu sildiğimiz dosyaların hiçbir şeyi yok. İşi vesaire bir yapması gerektiği bir yerde görev yok. Bilgisayarınızda bir şey olur mu diye korkmayın yani o sistem dosyalarında falan. Onlar tamamen gereksiz atıklar. Çöp dosyalar. Bunların hepsini silmezsek onlar arkada duruyor. Öyle anca yer kaplıyor. O yüzden size bunları nasıl temizleyeceğinizi gösterdim. Anlamadığınız yer varsa aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.